Sana bu söylediklerim doğru Karan. İnansan da inanmasan da ailen hala beni seviyor. Ama doğrusu sen sadece insanları suçlamayı biliyorsun.
Affedersin. Nişanda olanlara üzülen tek kişi ben değilim. Bu evdeki herkes üzgün. Anladın mı beni?
Raki teyze iyileştikten sonra ben ona gerçeği söyleyeceğim. Eminim o bana inanacaktır. Göreceksin. Raki teyze bana hala güveniyor. Herkes senin gibi değil. Sen beni hiç dinlemiyorsun bile. Asla. Hatta beni suçluyorsun. Karan, anlamaya çalış. Sana dün akşam ne dediysem hepsi doğru. İnan bana. Lütfen kanıtlamama izin ver. Kapat. Kapatacaksan neden aradın ki? Hah.
Ne derse desin. İnanacağımı zannediyor. Açıkçası onunla konuşmaktan hoşlanmıyorum. Aynı şeyleri tekrar tekrar söyleyerek beni rahatsız ediyor. Kendini kanıtlamak için hikayeler uyduruyor. Neymiş? Sherlin suçluymuş. İnanmamı bekliyor. Aman tanrım. Hayır. Çok geç olmadan bir şeyler yapmalıyım. Evet doğru. Sherlin'le konuşmalıyım. Bütün olanları ona anlatmalıyım. Ondan sonra Preeta'yı tekrar ifşa edeceğim.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, annen nasıl?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
İşte bu çok iyi. Hemen konuşayım. Bakalım ne düşünecek. Merhaba Sherlin, merhaba hala.
Merhaba.
Merhaba.
Rişap seni görmek istedi. Hadi gel.
Tamam, gidelim.
Hadi. Rişap Sherlin'i mi istemiş? Bu çok iyi. Yengemi o halde görünce duygusallaştı. Sherlin'in yanında olmasını istiyor. Bu Sherlin için çok iyi bir işaret. Ama Preeta için bunun bedelini ödemeli.
Burası senin odan. Rişap nerede?
Aslında Rişap yok. Seninle konuşmak istedim.
Tamam, sorun ne?
Ee, çok söylemek istemiyorum. Aptalca gelebilir. Ama Preeta insanları senin zehirlediğini düşünüyor.
Ne? Ama bu imkansız. Nasıl beni suçlar o? Karan, o kadın çok kurnaz. Ne de olsa fakir bir aileden geliyor, unutma. Nasıl cüret edebilir? Ne yani şimdi bu? Onu kıskandığımı falan mı düşünüyor? Ne alakası var? Onlar sadece gerçekten iyi arkadaşlar. Onu neden kıskanayım ki? Sonuçta o basit biri. Bunu düşünmesi çok normal.
Neden böyle söyledi? Kıskanmasını bekliyordum.
Preeta'nın Rişap'la ilgilendiğini biliyorum. Ona aşık olabilir. Belki bu yüzden nişanı iptal etmek istedi. Güven bana.
Eşinizi bulduğunuzda rahata erersiniz. Normalde bunları ben de bilmiyordum. Hepsini Preeta anlattı. Onun sayesinde de evleniyorum şimdi.
Bana kanıtlamam için bir şans ver. Sherlin, Rişap için doğru kişi değil. Onları tanıştırdığım için bütün hata bende. Her şey benim yüzümden oldu.
Karan, ne düşünüyorsun? Bana güvenmiyor musun? Lütfen inan.
Sana güveniyorum. Preeta tuhaf biri. Niyetini anlamıyorum. Saçma sapan konuşuyor hep.
Ah, kesinlikle. Karina hala da öyle diyor. Rişap'a aşık olduğunu düşünüyor. Karan, beni dinle. Ondan uzak dur. Yoksa seni kandırabilir.
Neden Sherlin? Neden korkuyorsun?
E çünkü güzel bir kadın. Masum bir yüzü var. İnsanlara hep yardım ediyor. Ama bu nasıl olabilir?
Ama yardım etmek iyi bir şey.
Eh, öyle ama sadece yardım ediyormuş gibi yapıyor.
Evet, haklısın, evet.
Karan, lütfen ondan uzak dur. Rica ediyorum.
Hı.
Tamam mı? Gidip Raki anneyi göreyim. Çok kötü hastalandı.
Gıda zehirlenmesi.
Gıda zehirlenmesi... Ah, evet zehirlendi. Bunların hepsi Preeta'nın suçu. E, doğru.
Aynen. Doğru. Sherlin, Preeta bana bir şey daha söyledi.
Peki ne dedi?
A- aslında dün seni arıyordu. Evine gitmiş.
O da neydi? Ah, ben dün gece Raki annenin odasındaydım.
Annemin odasında olup olmadığını öğreneceğim. Bakalım yalan mı söylüyorsun? Ah, boş ver. Zaten zaten yalan söylüyor. Saçmalıyor. Önemli değil.
Preeta çok akıllı biri. Ondan uzak dur. Ah, benim artık gitmem gerekiyor. Görüşürüz.
Yoksa Preeta evimde miydi? Hayır. Orada olsaydı beni onunla görürdü ve kesin kargaşa yaratırdı. Herkese söylerdi. Ah, umarım o değildir. Peki ya gerçekten oysa? Bunu öğrenmeliyim. Ah, hayır Sherlin. Lütfen olumlu düşün ve ah, sakin ol. Şimdi Raki anneye gidip ona ilgi göstermeliyim. Onunla aramı iyi tutmalıyım. Ondan sonra sevimli oğlu Rişab'ı ele geçireceğim. Çünkü artık Rişab'ı kontrol etme zamanı geldi. En önemlisi tabii ki Preeta'ya bir şey yapmam gerekiyor. Ona dersini en yakın zamanda vermeliyim. Demek ki hala beni anlamamış. Karan da artık bana inanıyor. Bütün kapılar onun için kapalı. İyi iş Sherlin. Çok iyi. Aa, giriş.
Buyurun hanımefendi.
Rişap nerede?
Kendisi verandada efendim.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sherlin yüzünden annem hapiste, farkında mısın Karan? Evet Karan. Sherlin mutfakta yemeklerin içine bilmediğim bir şey katmış işte. Karan, Sherlin'i sevgilisiyle gördüm ben.
Mümkün değil. Bu olamaz. Sherlin annemleyken nasıl başka biriyle olabilir? Preeta yalan söylüyor. O çok büyük bir yalancı. Bana da geçmişte yalan söyledi. Demek ki ilk günden beri bizi kandırıp duruyormuş. Evet, evet. Bana yine yalan söyledi. Ona inanacak kadar aptal değilim ben. Asla.
Şirişti.
Ha?
Yemek hazır. Hemen altını kapatmalısın.
Aa evet, affedersin, doğru.
Peki sen ne düşünüyordun?
Ö- önemli değil canım.
Şuna bak. Resmen Preeta ile aynısın. Ben sizin büyüğünüzüm. Ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Ama hiçbir şey demiyorsunuz. Preeta gece yarısı gelip direkt odasına gitti. Kapıyı kilitlemiş. Hiçbir şey demiyor ve sen her şeyden rahatsızsın biliyorum.
Ben ben iyiyim babaanne. Bir şey saklamıyorum. Ee, sadece düşünüyordum işte.
Ne düşünüyordun söylesene.
Babaanne, sence nefret ettiğin biriyle düşüncelerini ve sorunlarını paylaşabilir misin? Ne dersin?
Hayır. Eğer nefret ediyorsan paylaşmam. Fakat şakasına nefret ettiğini söylüyorsa bence sorun olmaz. Her şeyimi onunla paylaşabilirim. Ne de olsa bana şaka yapıyor derim. Çünkü beni çok sevdiğini biliyorumdur. Neden? Yoksa bir şey mi oldu?
Ha? Hayır hayır babaanne, ben sadece sordum. E, merak ettim işte. Yani yani hiç sorun yok.
Tamam.
Hadi birlikte ablama bunu götürelim. Hadi onu uyandırıp neler yapabileceğimizi bir düşünelim. Hadi bakalım.
Hadi.
Anne, yüzün parlıyor. Harika görünüyorsun.
Dürüst olmak gerekirse hastalığım yüzünden sizi böyle görmek hoşuma gitmiyor canım.
Hayır hayır, nedenmiş söylesene. Bunca yıl bize baktın, sıra bizde. Artık biz sana bakacağız.
Aferin canım. Sonunda sorumluluk sahibi olmaya başladın değil mi? Hı? Baban olmasa bu kadar erken iyileşemezdim. Çünkü bütün gece benim yanımda kaldı canım. Ona gidip dinlenmesini söyledim. Zaten hemşire hep yanımda kalıyor dedim ama beni hiç dinlemedi. İlaçlarımı zamanında verdi ve bir dakika bile uyumadı. Beni geç asıl onun hastalanacağından endişelendim. Oğlum o iyi mi? Söyle bana nasıl?
Herhalde babamın yanında Sherlin de varmış, değil mi?
Ne?
Neden gülüyorsun?
Sherlin odaya sadece bir defa geldi. O da bir saniye filandı canım. Kendine iyi bak anne, iyice yat dinlen dedi sadece. Sonra da çekip gitti. Bu yeni nesil büyüklerine hiç vakit ayırmıyor canım.
Ah, haklısın anne. Dün geceden mi bahsediyorsun, bugünden mi? Ben dünü soruyorum sana.
Evet canım, dün geceden söz ediyorum. Yanıma hiç gelmedi. Eğer gelseydi anlardım.
Belki uyuyakalmışsındır, değil mi?
Olabilir. Ama buraya geldiğini hiç sanmıyorum canım. Her neyse sen bunları boş ver şimdi.
Annemin yanında değilmiş. Babama sorayım. Yoksa Preeta doğruyu mu söylüyor?
Ne oldu Karan, bir sorun mu var?
Ah, önemli değil anne, sen dinlen.
Ama beni dinle canım.
Biraz çay?
Preeta, gel canım. Otur. Canım, dün neler oldu söylesene. O kadınla konuşabildin mi?
Ben çok üzgünüm ama kimseyle konuşamadım. Buna cesaret edemedim.
Sorun değil. Kafana takma canım. Başka zaman o kadınla konuşursun sen.
Lütfen babaanne, lütfen ders vermeyi bırak da direkt sor artık. Ya da ben sorayım. Canım. Ablacığım, Sherlin'le ne konuştun söylesene. Dün gece iki saat seni evde bekledik ve senin için çok endişelendik, çok korktuk. Ama sen ne yaptın? Doğrudan odana gittin abla ve kapıyı yüzümüze kapattın. Bize hiçbir şey söylemedin. Lütfen Sherlin'le ne konuştuğunu söyle. Onunla yüzleştin mi? Ne dedi?
Onlara ne gördüğümü söylemeli miyim? Hayır. Boşuna endişelenirler. İşler iyice karışır. Şu an hiç sırası değil. Evet.
Konuşsana abla.
Aa, evet, e, şey o evde değildi.
Bir dakika, e, evde değil miydi? O halde niye gerginsin? Zaten bir cevap alamamışsın. Neden geriliyorsun ki? Söylesene.
E, tamam, boş verin. Şu anda önceliğim annemi hapisten çıkarmak olmalı, bunu biliyorsunuz. Sadece bunu düşünün. Babaanne...
Benim bir önerim var. O paketle karakola gidin ve her şeyi anlat.
Lütfen bana yardım et. Lütfen şikayetinizi geri çekin. Hatırlamıyor musun? Bana hep senin yanındayım derdin. Peki neden şu an yanımda değilsin? Söyler misin bana Rişap lütfen? Anlamıyorum. Neden sözünü tutmuyorsun? Annem hiçbir suçu olmamasına rağmen şu an hapiste Rişap. Neden sözünden döndün?
Olanlar doğru değildi. Ne yapabilirdim ki? Onu aramalıyım. Ama ona ne söyleyeceğim? Büyük bir hata yaptım. Sözümü tutmadım. Beni affetmeyecek. En azından arayıp bir özür dilemeliyim.
Ah, merhaba Rişap.
Preeta?
Merhaba.
Sevgili Rişap, sana Preeta hakkında düşünmen için asla zaman vermeyeceğim. Her dakika senin yanında olacağım Rişap. Preeta'da bende olmayan ne var? Seni kendime aşık edeceğim ve Preeta'yı unutturacağım. Sadece bekle lütfen. Onu bir daha hatırlamayacaksın. Onun yerine ben olacağım.
Paketi götürsek ne olur ki? Yine bize inanmazlar onlar.
Ama neden inanmasınlar?
Babaanne, davayı açan insanlar çok güçlü ve çok zengin. Onları bu halde nasıl yeneceğiz? Paketi karakola götürüp her şeyin sorumlusu Sherlin desem bile bana inanmazlar. Benim suçu Sherlin'in üstüne attığımı düşünecekler. Hangi gelin nişanını mahvetmek ister ki diyecekler. Eminim babaanne, söylediklerime Karan bile inanmıyorken gidip kimi ikna edebilirim ben, söyler misin lütfen? Karan da beni suçluyor. Benim Rişab'ı sevdiğimi, bu yüzden de Sherlin'i kıskandığımı söylüyor bana babaanne. Ben onun kardeşini kurtarmaya çalışırken o beni tehdit ediyor. Evlerine bir daha girmememi söyledi bana. Düşünebiliyor musun?
Bir dakika, bir dakika. Sen Karan'a her şeyi anlattın mı yani?
Evet. Ah, ben ona gitmedim. O beni bekliyordu. Her zamanki gibi kavga etmeye gelmiş. Aslında o gün hastanede Rişab'a ben çok kaba davrandım. Ama o zaman gerçekten çok sinirliydim Srishti. Bu yüzden, bu yüzden Karan benimle tartışmaya geldi işte.
Merak etme Preeta, Rişap iyi bir adamdır. Eminim sana sinirlenmeyecek.
Umarım. Ama eminim ki bize yardım etmeyecek. Önemli değil. Bize kimse yardım etmese de biz kendimize yardım edebiliriz. Ah, babaanne, iyi bir avukat tutacağız ve bu davayı kazanacağız.
Ama abla, iyi avukatlar çok para alır değil mi?
Bunu biliyorum. Ama başarabiliriz. Babaanne, bana elindeki bütün parayı verebilir misin? O parayı annem için kullanacağız. Salon işine sonra bakarız, olur mu?
İyi fikir.
Haklısın, doğru.
Evet.
Ama şunu unutma. Bu dava çok uzun zaman alabilir. Sarla kefaletle çıkar mı bilmiyoruz. Bu ciddi bir mesele.
Bunu biliyorum babaanne. Ancak işin bir ucundan tutmamız lazım şimdi.
Peki canım, dinle. Odama gidin. Dolabın içinde bir çanta var. Siz bütün paraları alın. Hadi. Çabuk ol. Canım benim.
Sen dün akşam eve güvenle ulaştın mı?
Ah, evet ama hiç uyuyamadım. Raki anne için çok endişeliydim. Ben ona bir şey olur diye çok korktum. Üzgünüm.
Annem şu an daha iyi, iyileşiyor.
Ah, buraya gelmeden önce yanındaydım. Büyüklerimize bakmak bizim görevimiz.
Üzgünüm, daha yeni. Ne dedin?
Benim demek istediğim, ileride gelini olacağım ve ona bakmalıyım, değil mi?
Preeta ile konuşmak istiyorum ama nasıl yapacağım?
Yine başka yere daldı. Onu kendime nasıl çekeceğim?
Buraya gel canım.
Baba.
Annen nasıl oldu?
Aa, çok daha iyi. Seni soruyordu.
Peki tamam o zaman. Benim vaktimi boşa harcama lütfen. Sonra görüşürüz. Şimdi gitmem lazım.
Baba.
Hı. Söyle.
Aa, annem gece uyumadığını söyledi. Hastalanabilirdin. Sherlin telefonu almaya gelmedi mi?
Sherlin telefonunu unutmadı ki. Odaya da gelmedi. Rişap bana erkenden eve gittiğini söylemişti canım. Eğer soru sormayı bitirdiysen artık Raki'nin yanına gidebilir miyim ha? <laughs> İyi geceler.
İyi geceler. Babam da aynı şeyi söyledi. Sherlin'i hiç kimse evde görmemiş. Burada değilse...
Hemen geri döneceğim.
Ee, Rişap, annem seninle konuşmak istiyor. Bir kere de olsa annemle konuşur musun acaba? Onu arayayım mı? E, dur bekle. Ne yapacağım? Beni umursamıyor. Benimle ilgilenmiyor. Beni hiç duymuyor bile.
Preeta ne yapıyor acaba?
Ee, Rişap gel hadi. Ah! Ah! Ee, üzgünüm. Halı yüzünden birden kaydım, sağ ol. Ah, teşekkür ederim.
Aman tanrım, çok akıllı. Önce halıyı koydu, sonra kaymış gibi yaptı. Şuna bak. Artık her şeyi anlıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.